Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Baro Ki'teer videosuyla karşınızdayız. Bakalım Void Tüccarı bu hafta bize neler getirmiş, dolandırmış mı yoksa güzel şeylerimiz mi var?
Build.
Göreceğiz.
It will be torn down.
İlk önce tabii ki de
Words are wind with no ears to hear.
bundan bakacağız ne çıkacak, ne çıkmayacak. Hadi bakalım. Hop.
Eat, and before long you must eat again. Love will die.
Kötü.
Dreams come true, become real, and pass away.
Yani nadir çıktı ama yani idare eder. Neyse biz modlarımızdan başlayalım. Şimdi wow. Bitirici öldürmeler %100 şans ile düşmanları deşe düşürerek onları eritir. Bunlar şey bu arada. Ya, bu modlar bir işe yaramıyor. Daha çok animasyonlu bir şey. Yani eritiyor. Yani eritiyor diyor. Gerçekten eritiyor. Bir öldürdüğünüz düşmanları aslında eritiyor. Bitirici öldürme yaparsanız tabii o da ayrı muhabbet ya. Bu sadece size görsellik katar. Onun dışında ekstra bir özelliği yok. Nadir modlar evet. Ama hani öyle bir ekstra işlevi yok. Sadece görsellik için alınabilir. Hey maşallah. Kaç tane oldu? 7. Oha. Wow. Neyse. Bunun dışında Primate Smite Corpus var. Yakın dövüşler için bir Smite modu. Smite modları hakkında düşüncelerimi zaten biliyorsunuz veya bu tür modlar hakkında düşüncelerimi biliyorsunuz. Oyunun ileri safhasındaysanız veya ortadan ileriye doğru geçiyorsanız alabilirsiniz. Dukatınız varsa, dukatınız yoksa daha iyi şeyler için saklayabilirsiniz. O yüzden bunu geçiyorum. Tüfekler için Primate Cryo Rounds yani buz hasarı kesinlikle alınabilir. Dukatınız varsa kaçırmamanız gereken bir mod. Pompalı tüfekler için kritik hasar modu kesinlikle alınır. Özellikle pompalı tüfek kullanmayı seviyorsanız almanız gereken modlardan biri. Özellikle Storm Prime, ne bileyim başka ne var? Braton. Braton değil de neydi onun ismi? Tam hatırlamadım ismini. O tüfekler gibi tüfeklerde gerçekten ekstra hasar iş yapıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Bunun dışında pompalı tüfekler için kesme hasar modu almanıza gerek yok. Çünkü kesme hasarını, özellikle kesme hasarına destekleyen modlar takmıyoruz genelde dizilimlere. O yüzden bunu geçebilirsiniz. Ve yaylar içinse Split Flight diye bir modumuz var. Ve bir tane motor geldi. Vurmada 2 saniye boyunca %100 çoklu ateş ve %80 isabet oranı. Max 4 kere birikir. Wow. Yani 400 hasar. Ama <laughs> kaç? 4 ile çarpıyorsun bunu değil mi?
Wow. 4 kere 8 32. %720 isabet, eksi isabet oranı. Yani tutturman imkansız gibi bir şey. Yani gereksiz. Bilmiyorum çalışır mı? Ama tutturman imkansız neredeyse. Denemek lazım bunu. Yani %400 hasar kazanıyorsun. Ama 2 saniye boyunca yani bunu aktif tutmak da çok zor. Yani 4 kere bir kadar biriktirmek oldukça zor olacaktır. İsabet oranını arttıracak şeyler taksan, modlar taksan iş yapar mı? Denemek lazım. Yay kullanıyorsanız belki alabilirsiniz ama onun dışında pek bilmiyorum, iş yapacağını sanmıyorum. Yine bir smite modu. Çok üzerine konuşmayacağım zaten, düşüncelerimi biliyorsunuz. Ve gelelim bunu geç, onu kendiniz bakarsınız. Optik Ormanda. Hah, bu bende yok muydu ya? Yokmuş. Buradakiler genelde XP kasmak için yine daha önce konuştuğumuz gibi ve son olarak oh, bu alınabilir. Fena değil aslında. Corrupted Bombard bir de. İş yapar. Başka neyimiz var? Volt Prime. Zaten bunu daha önce konuşmuştuk bununla ilgili. Yani bir şey yokmuş ya. Çok böyle aman aman beklediğim bir şey yok. Sevmedim bu hafta. Bu hafta hoş değil. Daha iyi olabilirdi bu arada. Neyse arkadaşlar. Son olarak toparlayacak olursak burada alabileceğiniz iki tane mod var sadece. Biri bu, biri de bu. Diğerleri o kadar iyi değil. Bu mod konusunda daha önce de hani söylediğim gibi bu sadece görsellik için olan bir mod. O kadar iyi bir mod değil. Zaten genelde kullanmazsınız. Onun dışında yani sadece işte biriktirmek için kullanabilirsiniz, ana olsun diye. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir gününüz olsun. Hoşçakalın efendim. Bay bay.